Bana bak, bu hikayede seni yalnız bırakmayacağım. Duydun mu beni? Birlikte savaşacağız. Senin neyle karşı karşıya olduğumun farkındasın değil mi?
Benim için yapacaksın bunu, tamam mı?
Senin için yapacağım. Parla lütfen, hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak hayatım, dur.
Hocam yanıt yok.
Verecek. Yanıt verecek. Yanıt verecek Rengin hadi. Kızına söz verdi Rengin. Rengin.
Neden ama?
En ufak bir oynama patlamasına neden olabilir. O yüzden çok dikkatli olmalıyız.
Çıkın dışarı.
Hayır.
Çıkın. Ben bir hata yaparsam herkes patlayacak.
Bir şansımız varsa birlikte değerlendireceğiz. Eğer yoksa birlikte öleceğiz.
Bahar yeni gününde yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.